Kardeşimi buraya getirdiler.
Uzaklaşın buradan. Kimseye izin yok.
Lan ben sana gösteririm izni. Kardeşimi göreceğiz.
Oğlum a, ne yapıyorsun? Gel buraya bir izahat verirler muhakkak.
Göstermiyorlar anne hala.
Tamam anneciğim yapma sen ne olur ya.
Azize?
Tevfik. Allah aşkına hiçbir şey söylemiyorlar. Hilal'i tutacaklar mı, salacaklar mı?
Tamam sakin olun. Ben şimdi sorar öğrenirim.
Kızım, yavrum.
Kuzum. Kuzum. Babaannem. Babaannem. Babaannem.
E ne oldu? Hür müsünüz şimdi?
Başbakan Venizelos'u affetti.
Şükür dualarımız kabul oldu. Torunumu bize bağışladı. Oh. Yavrum.
Annem acıyor mu?
Geçer, geçer. Bakarız geçer.
Babacığım söz bir daha üzmeyeceğim seni.
Hadi, hadi evimize gidelim.
Teğmen Leon nerede baba? Hilal'e çok yardımcı olmuştu.
Kızım hadi sen de annenlerle beraber git. Bir daha da bu mevzuyla alakadar olma. Haydi.
Fevkalade bir karar olmuş. Başbakan vicdanlı adammış.
Talihleri yaver gitti diyelim Miralay.
Ne kadar serin kanlısınız albay. Sevinmeyi mi unuttunuz? Yoksa neşenizi mi belli etmek istemezsiniz? Pek anlayamadım.
Her şeyi anlamanız icap etmez Miralay. Hayrola bir rahatsızlığınız mı var?
Romatizma. Romatizma. Sen bilirsin. Çocukluktan beri vurur bana.
Bilirim. Ben de sana çocukluğundan beri hareket et derim, sen de beni dinlemezsin.
Ya.
Sana müstahak. Sen çık. Otur.
Serbestsin, gidebilirsin. Lakin seni ya da arkadaşlarını kızımın etrafında bir kez daha görürsem veya birlikte bir iş çevirirseniz seni zindana atmam, başka türlü hesaplaşırız.
Albay, kızınızı benden iyi tanırsınız. Hilal yine bildiğini okuyacaktır.
Ben sana son bir kez daha söyleyeyim de seni ya da arkadaşlarını kızımla birlikte görürsem, Yunan ordusuna mukavemet ederseniz, bildiri yazarsanız, dağıtırsanız, her şeyden evvela seni mesul tutarım. Bunu bil. Hadi çık şimdi.
İnsanın aklı almıyor. Hilal'in sizin gibi bir babası olması. Hayret.
Çık hadi.
Görüşmek üzere Parikari.
Görüşeceğiz. Hesabını vereceksin yaptıklarının.
Allah bırak! Ova! Hilal'le Mehmet kardeşlik serbest bırakılmış. Başbakan Venizelos'un emriyle. <laughs>
Kurtuldular değil mi? Ee, yanlış anlamadım. Hilal'le Mehmet kardeş çıkarıyorlar öyle mi?
Yanlış anlamışsın. Seni Yunanlılara verirsek bırakacaklarmış Hilal ve Mehmet kardeş.
Nasıl?
Toplanın. Lazım. Eğer yana duyuralım. Herkes bilsin. Sesimizin ne kadar kudretli çıktığını. Halk bilsin ki bir daha hiç susmaz.
E, tabii be ya.
İzmir! Duydun mu bire evlatların gelir. Emi de sadece Hilal'le Mehmet değil, direnen bütün evlatların gelir bire.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.